Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. Oğlum, oğlum, biliyorum kızgınsın bana. Ama sana söylemek istediklerim öncelikle. Neden çekip gittiğimle alakalı. Biliyorsun, yanlış ticaret yaptım. Herkes ticarette başarılı olmayabilir. Ben de çok borçlandım. Ama senin yaşamından beni tehdit ettiler. Ve ben buna yapacak bir şey bulamadım. Sonunda bir şey önerdim onlara. Organlarımı vermeyi onlara önerdim. Artık borcum da kalmayacak. Ve işte oturduğun ev hep sana kalmış olacak oğlum. Mutlu yıllar. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Baba, ah baba.
Çok. Çok. Çok.